Merhaba ben Ayşegül Sönmez. Yine bir başka güzel sergide birlikteyiz sizinle. İş Sanat Kibele Sanat Galerisindeyiz. Mahmut Celayer'in Peykarun sergisini birlikte gezeceğiz. Doğa ve kültürün birbirlerine karşı üstün gelmedikleri, birbirleriyle kavuştukları bu son derece sıra dışı sergide Mahmut Celayer de benimle birlikte olacak. Görüşmek üzere. Merhaba Dülayir. Hoş buldum bu manzaraya. Nasılsın? Evet. Manzaranın tam içindeyim. Hem sergideyim hem de manzaranın içindeyim. Ama bir yandan da kendime ait bir alanım da var. Çok istikrarlı bir şekilde e, bu yolculuklarında hep değil mi? Memleket Evet. E, ve Peykerun'un da sanıyorum yine ee, Bilim ilgili. Evet. Evet. Onu istersen onu anlat. Evet. Yani bunu senden duymak çok şey tabi hoş benim için. Yani bu şey değerlendirme yapmak. Ee, yani tabii ben işte meselen benim hep şeydi biliyorsun işte doğa, toprak ama bunu mümkün olduğu kadar yeni gözle, yeni bakışlarla yani dünya işte nereye gidiyor, sanat nereye gidiyor, doğa sorunları, çevre sorunları, ne bileyim politik sorunlar hepsi bir arada. Ee, tabii Burada bir şey var, biçimin şeyi var, serüveni var. Yani sonuçta resim benim için her şeyden önce yine form ve şey biçimdir. Yani hani her resmin bir şey olabilir, hikayesi olabilir ama benim için resim öncelikle gerçekten resmin yani kendi sorunlar. Yani form, biçim, kompozisyon ama şey tabii çağdaş bir gözle, yeni bir bakışla. Bana kalırsa bu sergi Peykar'ın biraz introspektif. Yani bir içe dönük. Senin açısından, senin açından bu nasıl? Yani o kırılma noktalarına aslında ben tabii karar veremem. Hı. Ama şimdi bütün bu işleri bu güzel mekanda gösterdiğim zaman tekrar bir gözle, yeni bir gözle baktığımda ben de fark ediyorum. Tabii. Değil mi? Ha, bak nereden nereye gelmişim falan diye. Şimdi serginin bu introspektif en çok gidebildiğimiz kadar ee, geçmişe gidebildiğimiz Gelirlere, bir yeriz. Evet. Evet. Hmm. 70'li yıllardayız ve çok enteresan. Özellikle şu ahır galiba en eski tarihli işler bunlar. Evet. Bu ve bu. iki baskı. Evet. Şimdi hem baskı yapma meselesi hem de galiba bunda bir ödül almış, değil mi? Evet, bunu bir otel şeyinde yarışmasında ödül aldım. O zaman okuldaydım henüz. Hı hı. Ben hı. tabii okulda böyle işte baskı resim yani gravüre çok fazla yoğunlaştım. Bunlar mesela benim ilk şeyin baskılarından biri. Hı O zaman bu politik manzaranın karşısında durmaya ne dersin? Celay? Olur, evet. Yani bu resim benim için tabii farklı şeyler şey yapıyor, gösteriyor. Bana Monet'in Nilüferlerini anımsatıyor. Her Aslında seferinde. Doğru bir şey tanımlama. Yani benim gerçekten biraz şöyle empresyonist bir şeyler var, bende, lekeler var. Şimdi Cerrah, ben arkama senin de arkana al, aldığın bir manzara var. Ben de arkama bu manzarayı ve senin resmini alıyorum. Aslında bu doğa ve kültür Çatışması değil bir uzlaşması diyorum ya sergin için. Tabii onu şu an çok hissediyorum böyle de durarak. Motivasyonun zamanla değişti mi? Öncelikle şu şey duruşu anlatayım yani işte bir orada özellikle bir insanın bir resmini çektiğin zaman insanlar hemen şey yapıyor geriliyor ve şöyle duruyorlar. Hı. Çünkü ne bileyim yabancı bir nesne dışarıdan Hı. onları çekiyor böyle bir şeye geçiyorlar hazır ola geçiyorlar. Hı. Biraz da bir modernite Maske. korkusu sorun karşısında böyle duruş. videoyu da farklı jestlerde bir yapan olarak kendi kendinin nesnesi de oluyorsun burada. Burada o doğa içinde bir şöyle bir ritüel var aslında bir şey performans. Ben bunu şey yaptım belgeledim. Evet. Şimdi bu John Adams'a saygı. Evet. John Adams nereden geldi bu? Şöyle müzikle çok fazla bir ilişkim var, yakın bir ilişkim. Yani klasik müziğin bütün devreleri. Hı hı. İşte John Adams'ın yani müziği çok tipik. Yani bir sürü tekrarlar var aslında. Şöyle bir nevi aslında bah hepsi ya bah şey yapar tekrarlayan. Hep tekrarlar şimdi benden aynı öyle müzik formlar tabii tekrarlanıyor ama Hı -hı. aslında başka bir şey getiriyor o Hı -hı. tekrarlar. Pekinon Celayer'in solosu bana iki sanatçıyı hatırlattı. Biri San Victor Dağını bir mutlak olarak gören Sezan ve bir diğeri de yeni kaybettiğimiz kadın bir sanatçı Etel Adlam. Şimdi Eter adlana bir TV söyleşisinde soruyorlar. İşte Eter Hanım sizin için hayatta tanıdığınız en önemli insan kimdir diye. O da hiç şöyle duraksamadan diyor ki Tamal Alpayıs bir dağ diyor yani. En mühim insan. Şimdi Celayir'in solosu da Peykerun da başı başına bir dağ etrafında dolaştı. Gidip geldiği ...gece kalkıp orada mı diye etel adnan gibi kontrol ettiği... ...ama bir yandan da su gibi... ...o orada sabitken onun hareketli kalabildiği. Çünkü dağ sabittir, orada kalır. Ama bizler onun etrafında dolaşırız, ona tırmanırız. Onun bir parçası oluruz, ona saklanırız. Ama sonra evimize, stüdyomuza, atölyemize çekiliriz. Bütün bu dolaşmanın, bu gidip gelmelerin... ...sosyal, psikolojik, psikanalitik çağrışımlarıyla dolu bir sergi peykarım. Hepinize hararetle bu manzaranın bir parçası olmayı tavsiye ediyorum.